Merhaba arkadaşlar. Bu konumuzda what-if analizi nasıl yapılır onu anlatacağım. Excel'de <clears throat> şöyle bir modelimiz var arkadaşlar. Bir şirketin 20 tane makinesi var. Her bir makine aynı özellikte. Bir makine toplam 200 adet ürün üretmektedir ve birim satış fiyatı da 4 liradır. Yani makine bir ürün bile üretmek istese bir tane makine çalıştırmak zorunda 200 ürüne kadar. 201. ürün için ikinci makine çalıştırması gerekiyor. Parametrelerimiz şunlar: işte günlük kira gideri 1000 lira, toplam makine sayısı 20, bir makinenin çalışması için sabit maliyet 100 lira, yani bir ürün bile üretse o makinenin 100 lira gider oluşturacaktır. Günlük kapasitesi 200 adet demiştik. Birim maliyet, yani bir ürünün ham madde maliyeti 1,5 lira, üretim maliyeti de dahil. Satış fiyatı da 4 lira, şuradaki rakamla aynı. Ürün başına sadece diğer maliyetleri hariç tutarsak 2,5 lira kar ediyor. Şimdi şurada yapacağımız şu. Amacımız şurada toplam karı sıfıra getirecek noktayı bulmak arkadaşlar. Şimdi mesela şurada 100 adet ürün üretirsem, bakıyorum işte 100 adet ürün ürettim. Bir maliyet 1,5 liradan 150 lira oluyor. Kaç makine? Bir makine kullanacağımdan 100 lirada makine gideri, iş gideri, iş yeri maliyeti de 1000 lira, toplam 1250 lira maliyet. Toplam gelirim ise 4 lira çarpı 100 adet eşittir 400 lira, toplam zararım 850 lira ediyor. 200 ürün için olsaydı yine aynı şekilde olacaktı. Fakat 201. için 2 adet makine çalışacaktı. Bakın şuradaki makine adeti 2 olacak. Basıyorum. Evet, 2 oluyor. O zaman 200 lira birim maliyet oluyor işte. Toplam zararım da bu kadar oluyor. Şimdi amacım şu. Buradaki toplam net karı sıfır yapan üretim adetini bulmak. Bunun için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Veri menüsünde durum çözümlemesinin içerisinde hedef ara denen bir özellik var. Burada şunu yapacağım. Ayarlanacak hücremle şuradaki net kar tıklıyorum. H21. Peki H21'in ne olmasını istiyorsun diyor. 0 olmasını istiyorum. Tamam. Hangi hücreyi değiştirerek H21'i 0 yapayım? Ben şuradaki F2 hücresine tıklıyorum. Şimdi Excel ne yapacak? H21 hücresini 0'a getirecek. F2'yi değiştirerek. Basıyorum arkadaşlar. Denedi ve buldu. Dedi ki 520 tane ürün üretirsen net karın 0 olur. Tamam. Peki ben şunu soruyorum Excel'e. Ben diyorum ki H21 hücresinin 0 olmasını değil de 200 olmasını istiyorum. Neyi değiştirerek? Yine şuradaki F2 hücresi. Tamam diyorum. Dedi ki 600 adet üretirsen 200 lira kar edersin. Bu kadar basit arkadaşlar. Peki ikinci aşamada buradaki hedef arayı anladık arkadaşlar. Yani Bir hücrenin kaç olmasını istiyorsam ona göre giriş yapıyorum. O hücreyi belirtiyorum ve hangi hücreyi değiştirerek, yani tek parametreli bir değişken. Şimdi iki parametreli değişkenlerimiz için şunu yapacağız. Diyor ki ürün adetim 200 olsaydı ve birim satış fiyatım 3 olsaydı kar zararım ne olurdu? Buraya yazacak. 250 olsaydı 3 liradan satsaydım kar zararım ne olacaktı? Şu tabloyu doldurmamızı istiyor. Şimdi ben burada neyi analiz ediyorsam şu ikisinin kesişim noktasına, yani şu noktaya eşitliyorum. Eşittir diyorum. Ben net karı analiz etmek istiyordum. Yani eşittir H21 dedim. Bu en önemli nokta arkadaşlar. İkinci aşamada ise tabloyu bu eşitlediğim noktadan itibaren tablonun tamamını seçiyorum. Veri menüsünde aynı yerde durum çözümlemesinin altında hedef ara yerine veri tablosunu seçiyorum. Excel bana soruyor. Buradaki 3, 3.20, 3.40 nedir? Ben diyorum ki şuradaki birim satış fiyatıdır. Yani F3. Peki bana soruyor sütun giriş ücreti. Şuradaki 200, 250, 300 nedir? Ben diyorum ki bunlar da üretim adetimdir. Tamam dediğim anda tablonun tamamını dolduracak arkadaşlar. Bakın bastığım anda dedi ki sen 200 tane üretirsen 3 liradan satarsan 800 lira zararın oluyor. İşte bakıyorum. 1100 adet üretirsen işte 4.60'dan satarsan 1810 lira kar ediyor. Şimdi bu tabloyu normal şartlarda biz kendimiz yapmaya çalışsaydık tek tek elle doldurup deneyime yanılma yoluyla halletmemiz gerekirdi. Mesela şuradaki ne diyor? 200 adet üretirsen 3 liradan satarsan 800 lira zarar ediyor. Yazalım. 200 adet 3 liradan bakıyorum gerçekten 800 lira zarar ediyor. Görüyorsunuz. What-if analizi Excel'de bu kadar basit bir sistem arkadaşlar.